CHP'ye oy veren PKK'lı teröristlere oy vermiş olmayacak mı? Soruyoruz şimdi. CHP'liler FETÖ'cüleri desteklediler. Ey bütün bu işlerin mimarı, bu, bu önemli çabaların, çalışmaların oluşmasını sağlayan ve şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan Sayın Fethullah Gülen, bu çabalarınız... İşte böyle çiçek oldu, ağaç oldu. Sayın Fetullah Gülen, yüreğimiz buruk. Siz olmadan burada eğlenemiyoruz, yeterince coşamıyoruz ve kalben onları coşkuyla alkışlayamıyoruz. Dönün artık. Biz önce bir bölüyoruz, keskin kutuplar yaratıyoruz. Çünkü kolay bu. Sonra bunlara hizmet ediyoruz, servis ediyoruz ideolojiler üzerinden bir haber patlat. Ondan sonra iki tane yorum çak altına. Hem Haberle hem, yorumu hem, da birbirine karıştır. Evet. Hem kendi bölüm artır arttır. Hopsat gitsin. Olsa, evet. Kutuplaştı, kutuplaşmayı da arttır. E bu. Şimdi ben bir televizyon programı hazırlıyorum. Ne yapıyorum mesela? Basıyorum kutuplaşma cümlelerini. Güzel, evet, evet. Basıyorum tahrik edici, bölücü, Provokat ayırıcı, edeyim. provokatif cümleler, konuklar İçerik, vatan elden gidiyor. Ötekisi işte e, bunlar iktidarı değiştirecekler filan. Kolay. Böyle tahrik ediyorsun, tahrik ediyorsun. Öteki taraf öcü, öteki taraf kötü. bile ötekileştiriyorsun. Sonra kendi tarafına televizyon programı yapıyorsun. Maaşını oradan kazanıyorsun. Allah rızası için siz karar verin. Siz karar verin.